Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Anti-Skins'teyiz ve 14 dolar bakiyemiz var.
Ninja.
14 dolardan amacımız şu knife kasasına katlamak. Ve yanımda Taha var ve Sadık var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Neden burada?
Katlamamda yardımcı olacaklar. İlk videomda battım. Ha bir de türememiz var. Türeme Deniz. Hoş geldin.
Hoş bulmuşum.
Şimdi beyler ben size bırakıyorum. Tamam, ben bir şey açmayacağım. Siz seçeceksiniz.
Bence şu cin kasası var ya, cin. Üstte bak. Ondan 3 çarpar.
Açıyorum. Açtım.
Katladık bence. Geldi bak, gördün mü? Hop.
Hadi bakalım ne verecek bize bu. Size iyi görünüyor değil mi beyler?
O 5-7'da dursa var ya.
Evet.
Ah.
Battık. Battık. Taha batırdı bizi.
<chuckles>
Hadi Sadık. Bize bir şey açtır ve katlat.
Bekle. Stat track'i aç ya. Soldaki ikinci.
Şundan tamam. Kaçlı? Tekli mi açayım?
İkili aç.
İkili. Tamam, açıyoruz. 5 dolarımız daha gitti. Hadi bakalım. Güzel bir şey ver. Battık. Kesin. Yo, battık ya.
Evet. 40 sent 40 sent batıyor zamana.
Beyler bu. Harbiden bak. Bize ne lazım biliyor musunuz bence? Covert lazım. Ya da dur, covert değil.
Ninja.
USB lazım, USB. Bunu open açacağım direkt hızlı. Bak nasıl katladım. Bir daha.
<chuckles>
Bak nasıl yine katladım. Oo, battık.
Ben battık.
Dur. Farmlayalım buradan biraz derken batıyoruz. Bir tane daha. Tamam. Çıkıyorum. Şu türememiz bir şey söylesin. Ne diyorsun Deniz? Ne açayım? İstediğin bir şey var mı senin? Konuşmuyor bu türeme.
Değil, burada değil.
Evet, çıkmış.
Sado ne diyorsunuz beyler? Bak biraz büyük oynayalım diyorum ben ama siz seçin.
Şu Surfer'a bak. Surfer'ı aç bak. Al büyük oyna.
Surfer. Bunu tekli oynayayım değil mi? Yoksa çiftli mi?
Evet.
Tekle oyna.
Tekli oyna tek.
Tekli. Go'ladım.
Evet. Bence katladık buradan bir anda. Bir anda.
Hadi lan. Aha, Empress de durursa o batırdık. Bayağı batırdı.
Evet.
Yo tamam, o
Yok lan, o kadar değil.
5 dolar.
batırdı oğlum.
Ha, bende bir tane daha akar.
Bundan bir tane daha mı açayım bundan?
Aç benim için bu da.
Ha, bence akar.
Aç benim için.
Tamam açtım. Hadi bakalım. Beyler şöyle güzel bir şey vuralım da bıçak açalım ya.
Haydi.
Kom içinde durursa pahalı. Tam 24 dolar bu. Ne? Nasıl bu kadar ucuz lan?
Nasıl lan? Olsun olsun, katladık benim hatırıma. <chuckles>
Tamam, bir tane daha bundan istiyorsunuz?
Tamam, bu açma.
Yok, tamam o zaman.
Üçüncü de boku çıkar.
Tamam, döndüm.
Evet.
Ne açayım?
Megic açalım mı 10 dolar?
Kanka onu en sona bırakalım ya. 10 dolar altına düşmedikçe onu açmayalım
Çok zor. Çok.
Batabiliriz ama bunu.
bence.
Wolf'u aç.
Ha işte.
Wolf'u aç.
Evet.
Tamam, Wolf'tan kaçlı açayım kanka?
3 üçlü aç. Üçlü. Üçlü
Üçlü aç.
Tamam, üçlü koydum 4 dolar.
koyduk. Katladık buradan. Ondan sonra gittik o şey 10 dolarlığı açtık.
Hadi bakalım. Ne verdi? Oğlum kaç tane bıçak geçti ya.
Güzel lan 5-7 skinleri falan. Ah be oğlum ne kadar. Aynı.
İyi katladık tamam.
Aynı para. Evet.
Tam az da olsa.
40 cent kat.
Az da olsa da. Şimdi Megic açayım mı Megic?
Aç bir anda geç aç.
Ben aç.
Open hızlı mı açayım yoksa dönsün mü?
Yavaş yavaş dönsün.
Ha tamam. Oğlum hadi lan şuradan bak AK, AP bir şey verirse çok iyi.
Burada batarsak battık. Ah oğlum.
Aquamarine'e giderse katlarız. Yok.
Oo güzel katladık.
Olsun. Az
İzgili güzel.
Yok katlayamadık.
batırdı, az batırdı. Bir tane daha
Evet az batırdı.
Az batır.
açayım mı bundan?
Yok bence yapma. Boş ver.
Bence açma. Diğerlerinden katlayıp bundan açalım.
Tamam. O zaman ne açayım beyler?
Evet aynen öyle.
Limon kasası açayım mı? Limon.
Limon mu? O da pahalı bir tık ya.
Yok bence açma.
Evet.
Bak şu 2.07 dolar olandan açabilirsin Surfer'ın solundaki.
Şunun.
Aynen Pine Tree. Benim aklımdan da o geçiyordu. İkili
İkili mi?
2.
aç ondan. 2 2.
İki.
2.
İki. Hadi bakalım. Hadi beyler bak. Tek başıma sıçıyorum. Bari siz bir şey yapın. Hadi.
Katladık katladık. Bir anda bir anda bir anda. Ah.
Oo, AK giderse çok iyi olur diyecektim. Gitmedi. O batırdı bu bize.
İyi.
2 dolar batırdı.
Birli basayım mı bu sefer?
1,5 dolar batırdı.
Birli.
Bir anda.
Bence bas hadi.
Bir anda bir anda son bir kez.
Bunun birlisi bir şey verebilir bak.
Oğlum şu desert var bir.
Oo yine sıçtık herhalde. Aynen.
O kadar batırmadı. Tamam o kadar.
Neyse o kadar aynen. 10 cent.
6 cent. 6 cent. 10 cent aynen.
Beyler ben diyorum ki covered.
Bence onun yanındaki. Çık onun yanındaki. Çok büyük hisset.
Şu.
Evet.
Evet benim aklımdan da o geçti.
Kaçlı? İkili mi tekli mi?
Bir tane direkt open direkt hızlı yap.
Open.
Hızlı aç.
Birli mi istiyorsun?
Aynen.
Oo battık.
Olsun ya ama.
Şimdi
Bence öbür covert ya kanka. Benim aklımdan.
bir tane normal açalım bundan ya.
Hepsi geçti. Aç.
Bu içimde kaldı ya <laughs> batırınca. Bu pahalı olması lazım. Bunu en azından kar ettirir. Evet ettirdi.
Aynen. 40 cent.
Tamam.
Cover.
Cover ikili. 8 doları veriyorum buraya.
Bence verme. Tek tek atla ondan sonra diğerini oyna.
O zaman birli mi? Tamam. Hadi.
Bence de.
İkisini birden batırmaya gerek yok.
Bak şu da 10 dolarlık bak.
Video hızlı bitme.
Bir tane 10 dolar vursak çok güzel olacak. Ya evet.
Kötü geldi. Şu 6 dolarsa.
Olsun olsun batırmadı.
Yok katlamışız lan, katlamışız.
Aa kâr var.
O zaman bir tane daha.
40 cent.
Bir tane daha.
Evet.
Çiftliler boku çıkarıyor bence.
Evet evet değil mi? Tekli sanki daha şanslı gibi. Ya bu MP kötü ya. Herhalde evet.
Yani katladığımızı kaybettik daha.
Kötüymüş.
<chuckles>
Atladı bırak.
<laughs> Yine. Deniz lan türeme batıyoruz. Bize bir sandık söylemen lazım.
Tamam. Kaç dolarım var?
10 dolara düştük.
<laughs> Fakirler bekler. Dur. Ya ne bileyim oğlum, aç birini ya.
Bir şey söyle.
Bak şu kırmızı güzel bak, 0.96 aç.
Ha şunu mu?
Al.
Av.
Ha.
Hadi açalım.
Ondan
Deneyelim ne olacak.
Yok lan açtım mı? <laughs> Dur lan dur. Geliyorum hemen.
AUG kasası oğlum, ne bekliyorsun?
Belli mi olur kanka, pahalısından verir belki. Yok. Belli olur.
Evet.
Abi çoklu açınca batırıyor ya, onu fark ettim.
40 cent, 40 cent. Kanka biz totem yapmıyoruz ya.
Evet hadi Taha bir şey yap kanka. Surfer'ı yakalım.
Bu çok pahalı.
Surfer çok pahalı ya. Bitirir parayı.
Ama pahalı da verebilir işte.
Hmm.
Surfer genelde iyi veriyor.
Aç lan aç. Aç oğlum aç.
Kanka ona bak ne yapıyorsun biliyor musun? X2, X3, X4, X5 basıp bir anda X1'e basıp openlıyorsun.
Tamam şimdi X3 basacağım. Bastım olmadı.
Hayır. <laughs> Öyle değil.
Zaten parayı
Öyle değil bak. X2 bak X1 tamam mı? Sonra X2 bas.
X2 bastım.
Sonra X3 bas.
Bastım.
X4 bas. X4.
Bastım.
X5. X1.
Open.
Sonra bir anda open.
Open.
Bak geldi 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 bak totemi hissettin mi geldi.
Sonra amına koyayım ne yapıyorum?
Hadi lan Flip Knife'ı tutturduk mu?
Dondu bende ekran.
Lan Mehdi gelmesin ya. Ha, tamam.
<laughs>
Oo tamam tamam.
6 dolar al.
İyi.
Ne oldu lan? Götteniz.
Ben çiziyorum.
<laughs> Deniz sustu zaten sana. Hadi o zaman bir tane de Sadık yapsın totem bize hadi.
Bence bak açmayın bunu.
Ne açalım kanka?
Kötü hissediyorum. Kötü hissediyorum.
Tamam seç bir tane.
Kaç dolar var?
8.65'imiz var.
Bekle bakayım yavaş şimdi. Bakayım hemen.
İniyorum altlara doğru.
Hmm. Çık bakayım yukarı. Dur. 90 ama yok 1.10.
P90.
Onun yanı Avgun yanındaki.
Kanka P90 çok pahalı bir skin'i yok ama açalım hadi.
Belki şansımıza bizi kâra geçirecek bir şey çıkar.
İnşallah.
Battık.
Aynen herhalde battık. Hem de feci ya.
Baya. Aşağı insene, kaç dolar kaldı? 1 dolar mı?
1.80.
Alta in, alta in. İn alta. Dur. Bekle.
<laughs>
Kan Glock var ya, Glock aç bence.
Glock. Okey. Açtım.
Onun pahalı skinleri var çünkü. Bir anda bir katlatsa bizim için.
Vallahi ya bir halay halay çeksek diyecektim de abi verdiğine bak ya.
Yok batırdı ya.
1.64.
Yo.
Oo.
<laughs> İyi lan. Oha.
Aç bir daha.
Bence kötüler iyi para veriyor. Açma.
Bir daha aç.
Harbi.
Açma açma.
Açtık.
İyiden iyi çıkarınca kötü verecek bak şimdi yapmayacaksınız. Bir kere aldın çıkacaksın.
Ben hissediyorum Glock verecek bir şey ya.
Royal Legion'un iyisini verirse kar ettirebilir de yani.
Bak iyiden bir kere alıyorsun bir daha alamıyorsun
Yo vermedi.
Oğlum çikinler daha pahalı.
onu unutmayın.
Bir anda battık ya.
Var ya şu 0.16'dan bence bir iki defa oyuna open yap direkt hızlı hızlı. Belki bir kâra geçeriz diyeceğim de.
Open. Bir daha open. Yok, yapmadım.
İyi 2 sent geçtik.
Kâr kâr, 2 cent kâr.
Bir daha open. Oo, bir daha.
<laughs> 3 cent.
Oğlum o ne amına yani. Bu kadar da olamaz ya. Bir şey vermeli artık. Cin
Kanka
Bitti ki.
kasası. Son şansımız. Üçlü. Ne diyorsunuz?
Hadi son kez oyuna bitsin.
ver be lan.
Hadi lan. Hadi lan. Bir tane Neon Nair ver ya.
Bari 2 dolar versin de kurtarsın bizi ya toplam.
Oğlum yok. Aldı amına ya. Yine aldı. Bak 85.
Alta in, en alta in. O en alt kasalardan. En alttan katlayacağız gibi geldi de kasa açamıyoruz ki en alttan da. Kanka 5-7 kasası aç. Ya, Deagle kasası ya da yok 5-7 5-7.
5-7'ın skinleri aşırı ucuz kanka.
Direkt Deagle'a vur gitsin ya.
Ucuz mu? Deagle'a vuruyor aynen.
Deagle'ın da imkanı yok.
Veya tek nine'e vur. Tek nine'e vur. Tek nine'e.
Tek 9'inkiler de çok ucuz kanka.
Evet.
O zaman vur Deagle'a şansımıza ne
Yani verirsek
Vur Deagle'a.
gelirse.
yani Deagle'ın en azından pahalı şeyleri var.
Vur Deagle'a.
Oğlum bu ne ya? 1.16.
İyi katladı katladı.
Ne yapalım şimdi?
Çık buradan, çık buradan, başka kasa aç, sonra kalırsa paramız tekrar Deagle.
Hangi kasayı açayım?
İn altı.
Şu anda ne kadar var? Dolar.
1 dolar.
1 dolar mı var?
1 dolardan bıçak yaptım demiyor muyuz peki başlıkta? Hadi.
P250 açabiliyor musun?
P250 hangisi lan?
Bak tepede 1.10.
Açamıyoruz herhalde.
Hı.
Açabiliyorum da bunun da skinleri çok ucuz.
O zaman ne yapalım?
Abi ucuz dediklerimiz pahalı da çıkabilir.
O zaman açayım mı o zaman?
Aç gitsin en fazla kaybederiz.
Kanka şu en pahalısı bile 4 dolar diye biliyorum.
Bize 2 dolar verseydi.
Franklin'de kalırsa güzel ama. Harbiden güzel. Amına koyayım
Abi.
Yo bak.
nasıl olabiliyor? Bir de mor kanka. Şu geliyor yani.
Gir Deagle'a. Deagle'a gir.
Deagle'dan direkt open at gitsin.
Open, open attım. 98 kar.
İyi güzel. Bir daha vurma sakın.
Tamam vurmadım.
Bir kere aldım. Bir tane farklı bir yerden açtıktan sonra Deagle'a tekrar vurabiliriz.
Evet. Aç 16'lı, 16'lı aç, 16'lı aç.
Beyler bak bizim puanımız biriktirmiş. Puanımız da birikmiş.
Bak.
16'lı aç, 16'lı.
Açtım.
Aç ondan. Direkt
Tekli mi?
Open yap.
hızlı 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 hızlı.
Open. Açtım.
Allah. <laughs> Tamam gir Deagle'a, Deagle'a gir.
<laughs> Battık, o Deagle verecek yani hadi.
Direkt open at.
Open. Tamam.
O değil diğer open'dı.
Oğlum.
Neyse hadi bakalım.
Hadi lan. Lan bir tane Deagle Blazer. Lan kal bunda. Oğlum kalsan öleceksin mi ya?
Olmaz.
Battık.
Açabiliyoruz mu bundan bir tane daha?
Allah sonumuzu hayret.
Açabiliyoruz.
Açıyor 83. <laughs> Direkt open. Diğeri sağdakinden vur. Aynen.
Şimdi.
Evet.
Anasını avradını kanka. Bugün bizi hiç sevmedi bu site. Bir tane var bundan açayım ya. Abi hiç mi ya? Hadi ya. Hiç mi üzülmüyorsun bize? Case Hardened ver bari.
Vermez. Bir tane daha açabiliyorum.
Açtım o zaman. Yok.
11 dolar kaldı.
Şey olsun.
Case Hardened da kal bari ya.
Haydi.
Niye bu kadar? Çık diyor resmen site ha bize.
Evet.
Şundan açalım.
Bayağı battık ya.
Abi adama çıkan AP'ye bak. 110 dolarlık AP verdi çocuğa. Kâr ettik. Bir tane daha. Abi bir şey ver ya artık ya. Lütfen. 5-7'e ne olursun kay.
Ah be. Çok yakındı.
Kaysa var ya 5 dolar o.
Evet. Yayın gitti bende. Bak geldi.
Bu kaç dolar? O olsun lan, az az katlıyoruz ya.
En azından 3 üstte kâra geçiyoruz. 5.
Aynen aynen. Valla 14-20 dolara kadar burada.
Kuruşlarla
Ufak ufak yükseliyoruz.
<chuckles>
bu batırır ya herhalde. Düşük biraz. Yo, batırmadı.
Yo. Düşük dediklerimiz yüksek çıkıyor niyeyse.
10 sent 10 sent katlıyorsun.
Vallahi. Iron kasası bize batırmazsa, eğer yüksek bir şey gelirse bu batıracak. Öyle düşünün.
Bilir.
İyi tamam ya, ne diyorsan gir golda tamam.
Vur.
Hadi bismillah, hemen açtım.
Uğursuzluğumuzla gelmeyelim diye demiş.
Ulan hadi lan. Hadi lan, bu iyi lan. Bakalım kaç dolarmış.
4K RP verdi herhalde.
6 dolar oğlum. Çok kötü.
Kaç RP verdi?
461.
Kaç RP verdik?
<laughs> 5000.
5000.
<chuckles>
<laughs> Abi ne açalım şimdi, RP'yi bitirelim bari. Şundan açayım mı?
Sana demiştik ya. Aç bronz aç.
Sonra buradan vuruyoruz bir 500 dolar. <laughs> Derken leş.
Ya kanka battık ya. Battık. O zaman arkadaşlar bugün burada videonun sonuna gelelim. Ne yazık ki battık.
<chuckles>
Batabileceğimiz kadar battık ya. Site bu sefer bizi sikti yani.
Nice try ya. Bir sonrakine.
Evet, bir sonrakine arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.
Tried my best just to catch a fucking smile, but for now I see myself ain't hitting the 35. Ain't been awake for days, so we out living life in the night.